Ülkemizin hoş şehri Diyarbakır'a hoş gelmişiz.
Biliyor musunuz? Dün Diyarbakır'a geldiğimde ben beyazdım. Bir öğlen sıcağına çıktım ve bu hale geldim.
Ulan size de mitras ayininize başlayacağım şimdi. Hanginiz bu havada zerzevanda ayin yapalım diye. Allah sizi kahretsin. Bırakıyorum bu işi.
Anam avradım olsun. Bir dahaki yaza Diyarbakır'a gelmiyorum. Yok kardeşim, böyle bir sıcak yok. Ben seneye Norveç'teyim.
Arkadaşlar, Adana'da denendi bu iş, bir işe yaramadı. Ama biz daha fazlasını yapacağız. Güneşe bazuka sıkacağız.
Kendinize inanın arkadaşlar. Ben yüz yirmi kiloydum. Sadece bir hafta Diyarbakır'da kaldım ve tam kırk kiloya düştüm. Bu sıcakta siz de başarabilirsiniz.
Surlar eriyor. Tutunun. Abla gitme oraya, akıyor duvar.
Ateşin var mı bacı?